Verimli güneş ışığı ve temiz suyla temiz doğada büyüyen spirulina, mükemmel bir protein ve çeşitli besinler kaynağıdır. <laughs> Kaylakonada saf derin deniz suyuyla temiz bir ortamda yetiştirilen güvenilir ve taze içerikler. <laughs> saf bir spirulina kapsülü. Atomi yüzde yüz saf spirulina. Spirulina'nın üç dikkat çekici antioksidanı. Fikosiyanin, SOD, klorofil. Spirulina cilt sağlığına ve antioksidanlara fayda sağlar ve sağlık için gerekli olan 60 çeşit besin içerir. İki kapsül su ile alınır. Dünyanın en eski bitkilerinden biri. Atomi %100 saf spirulina.